Selam jelibonlarım, kanalımıza hoş geldiniz. B T S'te yapılan bir röportajda B T S'in yeni bir üyeye ihtiyacı var mı sorusu soruldu. yedi kişi olan grubun sekiz kişi olması fikrine üyeler bakın ne cevap vermiş. Suga dürüst olmak gerekirse yeni bir üye katılırsa nasıl dayanacağını ve uyum sağlayacağını merak ediyorum dedi. Taehyung ise sanırım bundan nefret ederiz diyerek pek sıcak bakmadı. Jimin ise çok masum bir sitemde bulunarak yurtlarında yer olmadığını belirtip bizim çok eşyamız var dedi. Jungkook da onaylayarak tüm odalar alındı, oda kalmadı diye ekledi. Yani trilyoner olan bir grubun sorununun odanın kalmaması olamaz. Kısaca istemediklerini bu bahanelerin altına gizlemişler. R M ise grupta bir beatboxçı ihtiyacı var diyerek bu fikre çok da soğuk bakmadı. Jin de aynı şekilde onu onayladı. Sanırım ben de diğer üyeler gibi bu fikre çok sıcak bakmıyorum. Çünkü B T S yedi kişi olarak mükemmel bir uyum içerisindeler. Ayrıca son zamanlarda yayınlanan iki bin yirmi anılar videolarında bakın ne buldum. Beatbox yapan Taehyung. Taehyung derin sesiyle gayet güzel beatboxlar çıkartıyor.
One, two, one, two, three.
Gelecek şarkılarda Taehyung'un beatbox yeteneklerinde kullanılması bence çok güzel olur. Sizlerin de bu konuya dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum canlarım. B T S'te kalın, hoşça kalın.